Merhaba sevgili arkadaşlar. Atatürk Üniversitesi Açık Öğretim Fakültesi Halkla İlişkiler dersi ile sizlerle birlikteyiz. Bu ünitemizde halkla ilişkiler süreci konusunu ele alacağım. Her uygulamanın bir süreç olduğunu ve her sürecin genel olarak planlama, uygulama ve değerlendirme aşamalarından oluştuğunu söyleyerek derse başlamak istiyorum. Bir süreç olan halkla ilişkiler uygulamalarında bu üç aşamaya eklenebilecek bir diğer aşama ise sorunun tanımlanması yani durum analizidir. Durum analizi planlama aşaması için son derece önem taşımaktadır. Sevgili öğrenciler, halkla ilişkiler süreci girişte bahsettiğim gibi dört aşamadan oluşur. Araştırma, planlama, uygulama ve değerlendirmedir. Yoğun bir çalışmayı gerektiren araştırmada öncelikle hedef kitle konusunda bilgi toplanılır. Böylece halkla ilişkiler etkinliği araştırmada elde edilecek veriler ve sorunun tanımlanması doğrultusunda planlanır. Mesajların nasıl iletileceğinin planlanması gerçekleştirildikten sonra iletişim araçları ve yöntemleri saptanarak uygulamaya alınır. Uygulanan kampanya etkinliğinin başarısının bir başka deyişle iletinin hedefe ulaşıp ulaşmadığının ölçülmesi için son aşamada değerlendirme işlemi yapılır. Sevgili arkadaşlar, halkla ilişkiler sürecinde ilk aşama araştırma ya da sorunu tanımlamadır. Araştırma, bir kurum ya da kuruluş hakkında halkın ya da kitlenin ne düşündüğünü ortaya koymak ve var olan tutumu bu doğrultuda yeniden düzenlemek için yapılan bir etkinliktir. Kuşkusuz araştırma, bütün uygulama alanlarında gerek duyulan bilimsel bulgulara ulaşma sürecinin ilk aşamasıdır. Halkla ilişkiler çalışmalarında doğal olarak belirli bir soruna göre araştırmaya girişmek yerinde ve sonuç getirici olacaktır. Halkla ilişkiler uygulamasında hedef kitlenin özellikleri, eğilimleri, görüş ve düşünceleri bilinmedikçe hazırlanacak uygulama terzinin giydireceği kişiyi görmeden diktiği elbiseye benzer. Prova alınmadan dikilen elbise o kişiye dar ya da bol gelebilir. Sevgili öğrenciler, çift yönlü iletişim süreci üzerine kurulan halkla ilişkiler uygulamalarında diğer sosyal bilimlerde olduğu gibi araştırma yapılacak konu üzerinde çeşitli çalışmaların yapılması gerekmektedir. Bu çalışma için araştırma yapılacak konunun ya da sorunun belirlenmesi gerekir. Araştırmayı kimlerin yapacağının, kimlere yönelik olacağının, hangi sorularla deneklere gidileceğinin saptanacağı bir ön araştırmanın ışığında ulaşılmak istenilen kitlenin niteliklerinin de göz önünde bulundurulduğu bir araştırma örneği ortaya çıkarılır.
Kimlerin araştırma kapsamında tutulacağına ilişkin bir örneklem belirlenir. Deneklerle yüz yüze görüşülebileceği gibi panel biçiminde toplantılar düzenleyip tümüyle de belirli bir zaman diliminde görüşülebilir. Bilgi toplama için yapılan bu görüşmeler telefon ya da posta anketleri biçiminde de gerçekleştirilebilir. Görüşmeler ya da kullanılan diğer yöntemlerle toplanan bilgiler bilgisayar yardımıyla nesnel bir çözümlemeye alınır. Değerlendirme aşamasında eldeki veriler yorumlanır ve bir rapor haline getirilir. Bu rapor artık bir başvuru kaynağı niteliğindedir ve örneklemde yer alan kitle ya da kitlelerin tüm beklentileri burada yansıtılır. Sonunda yapılan bu araştırma doğrultusunda yerinde ve doğru kararların alınabilmesi, istek ve beklentilerin karşılanabilmesi için öneriler dile getirilir. Sevgili arkadaşlar, halkla ilişkiler etkinliklerini belirli bir planda yürütmek için yapılan araştırmalar şöyle sıralanabilir. Çevreyi izleme amaçlı araştırmalar. Kurum üzerinde etkili olabilecek sosyal olayları, kurumun çevresini oluşturan kamuoyundaki eğilimleri ve kamuoyunun kurumun kimliğini etkileyen olumlu ya da olumsuz düşüncelerini gözlemleyerek ortaya çıkarmak amacıyla yapılan araştırmalardır. İkincisi kimlik araştırmalarıdır. Kurumun iç ve dış çevrelerinin kurum hakkında ne düşündüğünü ortaya çıkarmak için yapılır. Bu nedenle düşüncelerini ortaya çıkarıcı anketler düzenlenir ve verilen yanıtların değerlendirilmesi kurumun kimliğini göstermeye yeterlidir. Üçüncü araştırmamız iletişim araştırmalarıdır. Kurumun iç ve dış iletişimi için kullandığı kurum gazetesi, bülteni ya da yıllık raporlar gibi belirli araçların olumlu sonuç verip vermediğini, kaç kişi tarafından okunduğunu, bu yayınlarda kurumlarla ilgili haberlerin hangi içerikle verildiğini, okunabilirliği ve anlaşılabilirliğini ortaya çıkarmak için yapılan araştırmalardır. Bir diğer araştırma sosyal sorumlulukla ilgili araştırmalardır. Kamu yararına yapılan spor, sanat, eğitim, kültür gibi etkinlikleri toplumun nasıl karşıladığını, yapılanların toplumca yeterli bulunup bulunmadığını ortaya çıkarmaya yönelik araştırmalardır. Evet sevgili öğrenciler, görüldüğü üzere araştırma bir halkla ilişkiler sorunu üzerindeki görüşlerin yeniden biçimlenmesine ve yönlendirilmesine katkıda bulunur. Genellikle kampanyaların stratejisini kurmaya ve iletiyi biçimlendirmeye yarayan verileri sağlar. Halkla ilişkiler sürecinde ikinci aşama planlama ve programlamadır. Planlama bilindiği gibi ileride yapılacak çalışmaları düzenli ve verimli bir biçimde yürütebilmek için araştırmada toplanan bilgiler ışığında önceden kararlar alınmasıdır. En kötü plan bile plansızlıktan iyidir ilkesi halkla ilişkiler içinde geçerlidir. Yakın ve uzak gelecekte halkla ilişkiler konusunda ne yapılmak isteniyor, nasıl yapılacak, ne zaman yapılacak, ne zamana kadar sürecek, kampanya kimlere dönük olacak, kimler tarafından yürütülecek, ne kadar harcama yapılacak gibi soruların yanıtları önceden verilebilirse bu süreç bir planlama çalışması olacaktır.
Plansız çalışmalar dümensiz bir geminin gidişine benzer. Hedefine ulaşamaz, yapılan harcamalar da boşa gitmiş sayılır. Bir kuruluşun yönetilmesi sürecinde halkla ilişkiler kampanya ya da programlarının belirli bir planlamaya tabi tutulması ve planlamanın ayrıntılı, yerinde ve uygun bir biçimde hazırlanması ise kuruluşu başarıya ulaştırır. Sevgili arkadaşlar, kuruluşlarda stratejik planlar ve taktik planlar olmak üzere genellikle iki tür planlama çalışması yapılır. Tepe yönetimince hazırlanan stratejik planlar uzun dönemde kuruluşun nereden kalkıp nereye varmak istediğini belirleyen çalışmalardır. Taktik planlar ise stratejik planlara ve günlük gelişmelere koşut olarak kuruluşun en çok bir yıl kadar kısa bir sürede izleyeceği ve yürüteceği politikaların belirlenmesi çalışmalarıdır. Halkla ilişkilerde planlama süreci ana başlıklarıyla şöyledir. Sorunun tanımlanması, durum değerlendirmesi, Halkla İlişkiler programının sonul hedeflerinin belirlenmesi, Halkla İlişkiler programının hedef aldığı kitlelerin belirlenmesi ve çözümlenmesi, her hedef kitle için bir amacın saptanması, etkinlik ve iletişim programının hazırlanması, programın değerlendirilmesi ve program uygulama planlarının hazırlanmasıdır. Sevgili öğrenciler, halkla ilişkiler sürecinde üçüncü aşama uygulama ya da yürütmedir. Bir halkla ilişkiler programı planlanıp hazır duruma getirildikten sonra programın yürütülmesi halkla ilişkiler sürecinin uygulama kısmını oluşturur. Planlama aşamasında her şey kağıt üzerinde durağan ve hareketsizken, uygulama adımında her şey dinamik ve hareketlidir. Bu aşamada kurumun tepe yöneticileri dahil bütün halkla ilişkiler çalışanlarının üstün ve bilinçli katkıda bulunması programın başarıyla uygulanabilmesi için ön koşuldur. Hedef kitlelere ulaşmak için hazırlanan mesajların iletilmesinde planlandığı biçimde davetiyelerden panellere, bültenlerden çeşitli yarışma ve organizasyonlara kadar her şeyde gereken özen ve dikkat gösterilmelidir. Öyle ki bir tebrik kartının yazı karakterinin saptanmasında ya da bir konferansta konuşmacının önünde duran bardağın tipinin seçilmesinde gösterilen ciddiyet, hedef kitlelerin etkilenmesi için küçük gibi görünen önemli ayrıntılardır. Halkla ilişkiler uzmanlarının iyi yetişmiş ve becerikli olmaları, uygulama esnasında karşılaşılacak sorunların çözümünde önemli bir rol üstlenir. Zaten böylesi uzman bir kadro doğabilecek aksaklıklar için bile önceden hazırlıklıdır. Yine bu uzman kadronun önderliğinde hedef kitlelere yönelik iletişimin etkili ve ikna edici olması, başka bir deyişle tutum geliştirici ya da tutum değiştirici nitelikte olması, uygulamanın başarısını artıran önemli bir unsurdur.
Sevgili arkadaşlar, halkla ilişkiler sürecinde son aşama değerlendirmedir. Halkla ilişkiler etkinliğinin planlandığı gibi hedef kitlelere uygulamada ulaştırılıp ulaştırılmadığını test etmek için son aşamada değerlendirme yapılır. Ancak bu aşamada nesnel verilere ulaşmak oldukça zordur. Örneğin, kuruluşla ilgili basında çıkan haberlerin sıklığından çok okuyucunun bu haberlerden ne kadar etkilendiğini değerlendirmek kolay değildir. Maliyet açısından pahalı olmayan değerlendirme, yakın çevreyle yapılacak yüz yüze iletişime bağlı olarak dar bir alanda gerçekleşebilir. Hedef kitlenin verilen iletiden ne denli etkilendiğinin araştırılması ancak kamuoyu araştırmalarıyla olanaklıdır. Bunun da mali bir yük getirmesi kaçınılmazdır. Kuruluşa gelen telefonlar ya da mektuplardan doğru bir değerlendirme elde etmek olanaksızdır. Öyleyse değerlendirme için de bir bütçe ayırmak gerekir. Sağlıklı yapılacak bir değerlendirme, izleyen halkla ilişkiler etkinliklerinin yöneliminde belirli kolaylıklar sağlayacak ve hata yapılmasını engelleyecektir. Dolayısıyla bir programın değerlendirilmesi için harcanan paraların hiç de boşa gitmeyeceği açıktır. Sevgili öğrenciler, bir halkla ilişkiler programıyla hedef kitlelere mesaj iletilirken, programın tamamlanmasından sonra bu kitlelerin ne düşündüğü, iletilerin ne şekilde algılandıkları ve bunlara gösterilen tepkiler geri bildirimin kendisidir. Değerlendirme olmadan halkla ilişkiler olamaz. Çünkü halkla ilişkiler süreci değerlendirmenin yapılması ile tamamlanmakta ve yeni programlara yönelmektedir. Kaynaktan hedefe giden bir iletişim olgusunda geri bildirim iletinin anlaşılıp anlaşılmadığını, yani iletişimin etkinliğini gösterir. Halkla ilişkiler programlarının etkililiğinin ölçülmesi için uygulamadan sonraki halka olan değerlendirme, iki yönlü iletişim çalışmalarındaki geri bildirim halkasının içeriğinin anlaşılma çabasından başka bir şey değildir. Bir halkla ilişkiler programının hedef kitle üzerinde beklenileni verip vermediğinin değerlendirilebilmesi için halkla ilişkiler çalışmalarında birbirini izleyen iş, etik ve iletişim edimlerinden ilk ikisinin ölçülmesine gereksinim duyulur. Şimdi bu edimlere kısaca bir göz atalım. İş edimi. Bir çalışmaya halkla ilişkiler çalışması denilebilmesi için ortada verimlilik esaslarına göre üretilmiş kaliteli ve yararlı bir ürün ya da hizmet olmalıdır. Temelinde kaliteli ve yararlı bir ürün ya da hizmet bulunmayan bir kurum ya da etkinliğin halkla ilişkileri yapılamaz. Olsa olsa reklamı ya da propagandası yapılır. Bu halkla ilişkileri diğer tanıtma etkinliklerinden ahlak yasası ve davranışıyla ayırt eden önemli bir özelliktir. İkinci edim, etik edimi. Halkla ilişkiler çalışması söz konusu ürün ya da hizmetle ya da ondan ayrı etkinliklerle doğrudan kuruma bir çıkar sağlamadan yalnızca toplumsal sorumluluk bilinciyle kamu yararı sağlayan bir etkinlik olmalıdır.
Üçüncü edim iletişim edimidir. Halkla ilişkilerde bu iki edim yerine getirildikten sonra yapılanların ileti verilmek istenen hedef kişi, kurum ve gruplara iletişim teknikleriyle iletilmesi ya da onlardan ileti alınması gerekir. Sevgili arkadaşlar, bu üç edimi birbirini tamamlayan ve halkla ilişkileri oluşturan üç öğe olarak düşünmek gerekir. İş edimi kurumun sürekliliği için gerekli ama yeterli değildir. Etik edim, kurum ya da kişinin içinde bulunduğu toplumsal ve fizik çevrenin prestijli bir üyesi sayılması için gereklidir. Bu iki edim iletişim edimiyle tamamlanmalıdır. Çünkü kurum ya da kişilerin toplum desteğine her zaman gereksinimleri vardır. Sevgili öğrenciler, bu üç edimin tümünün değerlendirilmesiyle uygulanan programın başarılı olup olmadığının saptanacağını belirterek konuyu bitiriyorum. Bir sonraki ünitemizde görüşmek üzere, sağlıklı ve mutlu yarınlar diliyorum.